Evet sevgili izleyicilerimiz, bir birlikteliğimizin bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna doğru geldik. Her türlü eleştirileriniz, görüşleriniz ve şikayetleriniz için aşağıdaki telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Ben her hafta çarşamba ile cuma arası Türkiye'deyim. Türkiye irtibat numaram da aşağıda geçiyor. Çarşamba ile cuma arası Avusturya numaramdan bana ulaşamazsınız. Türkiye numaram açıktır. Sevgili izleyicilerimiz, Avusturya, Avrupa ve Türkiye görüşmelerimizi sağlayan Digital Mobile, Adnan ve Ramazan Duman'a teşekkür ediyoruz. Türkiye ulaşımımızı sağlayan Akın Seyahat Acentası Volkan Akın ve ekibine teşekkür ediyoruz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte yine Kanal yedi Avrupa ekranlarında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Allah'a ısmarladık. Akatronik Elektronik ve Beyaz Eşya Mağazası, Doğtaş Ekskluzif ve Dan Kühen, Akarsu Mode ve Kuyumculuk, Farşülü Akademi, Pala Oto Tamirhanesi, Akın Seyahat Acentası, Diamant Damen Mode, Digital Mobile ve Cansever Süpermarketlerinin sunduğu Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu sona erdi. Desteklerinden dolayı tüm sponsorlarımıza teşekkürler.
Et tırnak olduk kaynaştık, törelerle biz paylaştık, Anadolu'dan geldik. Komşusuna güven.